Şöyle sarmalarımı, evet, üzerini bir sırada yaprakla kapattım ki pişme yaptığında pişerken şöyle şişme yapacak ve açılma yapmasın, güzel tencereye hapsolsun. Sıcak suyunu da koydum. Şöyle bir de tabak kapatalım ki bastırsın. Dolmalarımız kalem gibi olsun böyle sarmalarımız. Bol sumaklı, nar ekşili, limonlu, güzel üzüm yaprağı sarmamız. Şöyle kapağını da kapatalım. Yavaş yavaş pişsin. Kaynamaya başladı bile. En son piştikten sonra bu tabağa kaldıracağız. Şöyle bir ufaktan bir yağ daha yağ gezdirirseniz tekrardan.